Gördü mü beni? Dur, dur, dur. Gördü, o da gördü. Ay aradana kurban olurum size, dur. Tamam, sessiz olun. Büyükler gelmeden biz yemeği yiyelim, tamam mı? Dur, gel şöyle inelim. Gel, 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 gel. Şöyle mi? Aman özür dilerim. Gel. Heh. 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 Oraya gider. Yağmur başladı. Dur. Nasılsın? Gel, gel. Toparladık biraz seni ne? Hadi gel. Aleykümselam. Hı. <laughs> Bismillah. Gel. Ne oldu? Bunu kızdırma. Vallahi dımıştırır. Dımıştırır lan. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Büyükler gelmeden. Şimdi siz karnınızı doyunca ben gel gel diyeceğim, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyor gibi. Yeni gelmiş gibi. Anladınız mı ha? Daha yeni gelmiş gibi. Bunlara yedirmiyorlar da. <laughs> Gel gel. Şşt. <laughs> Daha cevizler var ha. Daha duruyor. <laughs> Bizim evin önünde de duruyor daha dalda. Bir dahaki ceviz geldi. Hı. Biz nereye gidecektik bundan sonra? Ha şuraya.
Hani köyde aç kalan e, küçük enikler vardı ya, ona gidecek. Hı. Şimdi bir de ekmek de koyarım bunlara. Bunları var ya arkadaşlar. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Estağfurullah, estağfurullah. Saat kaç oldu? Saat herhalde beş, beş civarı. Sanki oruç gibi şey mesela. Öğle yemeği yemedik estağfurullah. Daha altı buçuk yediyi bulur arkadaşlar eve ulaşmamız. E, altı buçuk yediye ulaşırız inşallah. Allah izin verirse. Ama daha gidecek yerimiz çok. Hı. Ye. Bismillah. Hı. Ekmek de yer misin? Gel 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 gel. Gel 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 bu tarafa bu tarafa gel. Gel gel vay gel. Gel. <laughs> Gel. Gel. Ne oldu? Gel. Bu sizin değil. Gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Şşt, gel. Anneler yok herhalde bugün. Gel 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 gel. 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 Gel bakayım, gel. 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 Şşt, gel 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 gel. Bakışlara var ya.
Yedirmeden gitmem. Hani büyük canlar olunca sıkıştırıyorlar. Onlara hazırladım bak. Gel, gel. Gel bakayım. Gel. Gel, gel. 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 Ha, anne de orada. Bak. Hı, bak bu, bu uyanık buldu, gördün mü? Bak gel, gel. Gel. <laughs> Bak, bu, bu uyanık buldu. Bak gel. Bak gel, gel. Yürü kardeşin yanına. Yürü. <laughs> Gel, tamam, tamam. Annem gel, gel, gel. Dur kızım. Şimdi karnınızı ısıtsın. <laughs> Selamünaleyküm. Gel. <laughs> Gel. Bismillah. Geliyorum, geliyorum. Gel, gel bak, gel. He? Yok, dün gelemedim. Kayseri'ye gittik ya. Şunlara bak, şunlara. Allah'ın kurban olduklarım. Doyurun kadar gitmem. Şarjım az, kamerada yeni şey edebilir de. Kesilebilir de. Ama yedirmeden gitmem. O kadar emek veriyorum, yol gidiyorum. Heh. Şunu ilk önce şunu alalım. Gel bakayım. Gel. Yok yok yok. Allah'ıma kurban olurum. Hı. Hı.
Hı. Hı. <laughs> Arkadaş olana kadar böyle. Heh. Hı.